Bu yapacak arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte animasyon izlemeye devam ediyoruz. Başta yaptığım şey stop motion'du. Ama bugün stop motion animasyonu izlemiyoruz. Niye başta stop motion animasyon gibi bir şey yaptım anlamadım. <laughs> Olsun. Bazen <laughs> cümleyi kuramadım. Bazen anlamlandıramadığımız şeyler güzeldir. Neyse hadi başlayalım. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha fazla animasyon istiyorsanız ve önerileriniz varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Mesela bu animasyon izlediğim birinin önerdiği bir animasyon. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başla. Çılgın bisiklet süren çocuk. Dur lan düşeceksin. Ha düştü. <laughs> Müzik uyumlu olmuş. Bisikletten motor. <laughs> Tipe bak. Genelde bu animasyonlarda konuşuyorum çünkü bu animasyonlarda konuşma yok. Oha. Hayır istemiyorum. Yeter. Geri gelecek bak. Uçak lan o, saçmalamayın oğlum. <laughs> Havada dua etmek yani. Ölmeden önce son kalan şey. Ah, bari ayakkabı giy. Oha. Düşecekti. <laughs> Değişti başka. Benim param niye geçmez? Senin paran burada geçmez lan. Uzayan ayaklar. Çok iyiymiş. Alırsın. Anca paranı alırsın. He, parası kırışık ha. He. Elim, elim. <laughs> Şimdi seni de geri çıkarsın bakayım. <laughs> <laughs> Paranı al bari. <laughs> Gene değişti. Robot aktif edildi. Oley, bir robotum var oley. Bu ya da robota mı iş atıyorsun, ne yapıyorsun?
Oh.
<laughs>
Beep boop boop.
Robot tehlike olarak öldü, bittin sen. Sinek saldırısı. Bzzz. Haça.
Oh.
Robotlara güvenmeyin. <laughs> Benim robotum bana ihanet ediyor. Sen kimsin oğlum? Pilini sökerim senin.
Do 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 do.
Robotla konuşurken anlaşıyor mu? Ne oluyor? He, ne söyleyeceğini ne konuşacağını şey bilmiyor.
Boo.
<laughs> Bu? Bup bup söyleyemez. Bana kimse bana bup diyemez. Bu ne ya? Robot böyle yürür mü? Hehe. Sen kime atar yapıyorsun oğlum? Yağmur yağıyor işte.
Uh-huh.
Böyle yap, böyle yap.
Hmm? Hmm?
Çok kısa bir yağmurdu lan bu. Ta. Hayır robotum. Mal seni öldürmeye çalış. He, robotu öldürdüğünde üzülüyor mu? Ne oluyor? <laughs> Bu ne lan? Acıklı duygusal sahneye bağladık. Bibu mu? Heh, bittin sen. Al sana bibu.
Kimse bana bir bu diyemez. Çok güzel yapıyor lan o sınırı. Ben de animasyon yapmalıyım. Hı? Sen mi? He yaparsın yaparsın tabi diyorsun. Aha. Yaparım ya, ne olacak? E o zaman sen yaparsın. Ha? Ben. Geliyorum abi. Ha geliyorum geliyorum. Ha. Bu ne? He çişi var. İşemeliyim. Al sana tuvalet. Tuvalet mi o? Bak. <laughs> Klasik. Her zamanki gibi klasik. Ne gördüyse acaba niye bağırıyor? Daha işeyememiştim bile. Yok la utandı he. Niye utanıyor oğlum? Erkeğin bana meydandadır neler falan. Heh, çıkış yok kapının. Bitti. Asansör yaptı dur. Asansör mü işiyor ne oluyor? Yazık bir işeyemedi ya. Oğlum sağa sola çöldürüver. Hiç mi duymadın çöldürmeyi? <laughs> Ay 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 ay. İşemem daha iyi. He su oldukça daha çok geliyor. Çok saçma ya. Hadi gel gel. Yıldız şey. Sahne. Evet bugünkü şovmenimiz işeyecek. <laughs> İşte bu iş böyle yapılır. Bunu izlemiş miydim ben? Ha yok izlemedim. Heh kutuda kısıl. Bunu izlemedim ama buna benzer bir şey izlemiştim. Çıkarın beni. Kutuyu yuvarlak yapmak.
Hep tepki ver. Uuu, uuu. <laughs> Niba niba mı? Çok açıklayıcı bir dille konuş. <laughs> Kime oğlum bu kızgınlığın? <laughs> Göktaşına döndü. Şey meteora. İşte güzel bir gün geçirdim. Şimdi eve gideyim de hanımla oyun. Neyse. Bu tip ne ya? Evet. The end please. Daha bitmedi. Ben bitti demeden bitmez. İyi yuvarlaktan çıkmış bari. <laughs> Haça. O zaman bu videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şuradan kanalımıza abone olabilir. Buradan da önceki animasyonlara bakabilirsiniz. Kalem mi lan o? Git buradan. Git. Git.